Geldik on birinci sorumuza. Px polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayılarının toplamını soruyor. Hemen hatırlayalım, neydi çift dereceli terimlerin katsayılar toplamının formülü? P bir artı P eksi bir bölü iki idi. P biri bulacağım. P biri bulmak için polinomda x gördüğüm yere bir yazacağım. bir yazarsam burası iki eksi birin beşinci kuvveti, birin beşinci kuvveti, birin bütün kuvvetleri birdi zaten. Sıra p eksi birde. Bu sefer polinomda x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Eksi bir yazarsam eksi iki, eksi birin beşinci kuvveti. O da eksi üçün beşinci kuvveti ediyor. Ee, üçün beşinci kuvveti üç üzeri dördün seksen bir olduğunu biliyorum. seksen bir ile üçü çarparsam iki yüz kırk üç ama işareti eksi, çünkü negatif sayıların tek kuvveti ne olurdu? Eksi olurdu. Bulduklarımı yerine yazarsam P biri bir olarak buldum. Bunu eksi iki yüz kırk üç olarak buldum. Bölü ikisi var. Çıkarırsam eksi iki yüz kırk iki bölü iki. O da ikiye bölersem eksi yüz yirmi bir. A seçeneği. on ikinci sorumuzdayız. Bir Px polinomunun x üzeri beş artı yedi ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalan polinomlarının dereceleri eşitmiş. Buna göre diyor Px polinomunun derecesi en çok kaç olabilir? Şimdi Px polinomunu vermemiş bize. O zaman biz yazmalıyız eşitliğimizi. Nasıl yapıyorduk böyle sorularda? Hemen bölmede verilenleri yerine yerleştiriyoruz. Px polinomunu x üzeri beş artı yediye bölüyormuş. Bölümü bilmiyorum. Bölüm Bx, kalanım da Kx. Hemen bölmenin eşitliğini hatırlayalım. Nasıl yazıyorduk? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandı. Px polinomunun eşitliğini yazmış oldum. Şimdi bana diyor ki bunun derecesiyle bunun derecesi birbirine eşit ve en çok kaç olabilir? En çok kaç olabilir dediğine göre kalanın alabileceği en büyük dereceyi yazmam lazım buraya. E burası beşinci derecedense o zaman kalan en fazla kaç olabilir? Evet, dört dediğinizi duyar gibiyim. dört olabilir. O zaman kalan polinomum dördüncü dereceden. O zaman bölüm polinomum da dördüncü dereceden. Çünkü ikisinin polinom, e, derecelerinin eşit olduğunu soruda söylemiş. Hemen dereceleri hatırlayalım. Şimdi burası kaçıncı dereceden? X üzeri beş olduğuna göre beşinci dereceden. Bölümün derecesinin dördüncü dereceden olduğunu buldum. Kalan da dördüncü dereceden. Hatırlayalım derecelerde. Çarpmada dereceleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman burası dokuzuncu dereceden bir polinom. Ee, arada derecelerde toplama işleminde ne yapıyorduk? Büyük olanı alıyorduk. O zaman burası dokuzuncu dereceden, burası da dördüncü derecedense büyük olanı alacaksam benim Px polinomumun derecesi dokuzuncu dereceden olur.